Ben bugün kanalı ele geçirdim. Bugün küçük bir ele geçirdi bu kanalı. Evet, şimdi sizinle birlikte mesajlara bakacağız. Arkadaşlarımın. Hadi başlayalım. Hay. Ha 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 ha. Ben bugün çok küçüğüm. Evet, şimdi sizlere anlatacağım. Çok konuştum, hadi başlayalım. Aldım arkadaş. Ama ya. Açıyorum. Açtım. Bakmayın şunun şifresine. Bilmece, kaydırmaca, üstünde kaydırmaca. Alın size bilmeceler. De, de, de. Bilmeceler. Ay burada. Aa, bunlar benim sayfalarım. İlk olarak buraya niye girdim? Şöyle. En baştan başlayalım. En baştan başlayalım ama nerede? Ha, burada.
Çağrı, tatilde seninle oynarız. Seninle oynamayı özledim. Seninle oynamayı özledim. Umut, seninle oynamayı özledim.
Bunlar benim arkadaşlarım burada.
Arkadaşım seni çok
Tamam, ben şu an koltuğumda oturuyorum. Sakın ses çıkartmayın. Siz bakın. Size valla. Allah Allah.
Canım arkadaşım, seni çok seviyorum. Ne yapıyorsun?
<laughs>
Tatilde bize gel, seni çok seviyorum. Biraz bize ne zaman geleceksin?
Herkes de birbirine geliyormuş.
Çok seviyorum.
Neden geliyormuş acaba? Şuradan. Ha ha hay. Ana. Ne oluyor? Bu da kim? Bu da.
Arkadaşlar herkese iyi tatiller.
Bu kim acaba?
İyi tatiller arkadaşım Çağrı.
Herkes.
Çok öpüyorum.
Ha? Ha ne?
Tatili Umut.
Neden?
Seni öpüyorum.
Tatil gelmiş herhalde. Ne tatili? Virüs tatili mi?
Çok seviyorum. Size de iyi tatiller. Seni çok seviyorum. İyi ki varsın.
Evet.
Ben Mira Yıldız. Herkese iyi tatiller.
Evet, bu benim. O yüzden benim küçüklüğüm. Küçük biraz size. You at.
Aa! Dur bir dakika. Ben neredeyiz? Dur bir dakika, biz neredeydik? Aa, burada değildik. Yok, burada değildik. Burada da değildik. Şunu çek. At. Gel. Bir git. Git dedim. Şuna bak. Ödev için ben. Evet. Şundan sonra şu.
İyi tatiller arkadaşım Çağrı.
Evet, sonra bunu dinlemiş.
Seni çok öpüyorum.
Ha ha ha.
İyi tatiller Umut.
Ne tatili? Tatil oldu herhalde.
Seni öpüyorum. Ben de seni çok seviyorum.
Ha?
Ben Mira Yıldız, herkese iyi tatiller.
Bu benim.
İyi tatiller. Ben Ecrin Melek. Benim adım Umut Genç. Size de iyi tatiller.
Bakın arkadaşlarıma.
Herkese iyi tatil.
Bugün böyle bir video yapacağım.
Herkese iyi tatiller. Sizi çok seviyorum.
Çok uzun söyledin, hadi geç.
Sizi çok seviyorum. Hepinizi öpüyorum. Okulda sizi çok merakla bekliyorum. Arkadaşlar iyi tatiller. Arkadaşlar karnemizi almayı hep beraber gidelim. Buluşalım. Arkadaşlar iyi tatiller. Arkadaşlar iyi tatiller.
Ha ha, bunlar benim arkadaşlarım, anladınız mı?
Yazın tatil olsun havası. Size iyi tatiller.
Oy, oy. <laughs> Oy. Şunu açayım.
İki dönemi çok merakla bekliyorum.
İkinci dönemi ne demiş? Metayaz? Metayaz mı dedi o? Anlamadım. Ne dediyse anlasın.
Ben Miran'ayız.
Arkadaşlarımla.
Herkese iyi tatiller.
Bu benim arkadaşım Mira ve Mira.
Hepinizi çok özledim. İyi tatiller.
Bu da benim arkadaşım.
Arkadaşlar iyi tatiller. Ben Durpınar.
Tata, tata,
Sonra ikinci dön. Tamam hadi görüşürüz. Bay bay.
tata.
İyi tatiller arkadaşlar. Fatma Ervanur öğretmenim iyi tatiller.
Öğretmene gelmiyor ki sesi. Ben de oraya yazmışım. Mira öğretmene gelmiyor. Mira, Fatma. Anlamadım.
Tatiller arkadaşlar. Rabia Beren.
Dil.
Herkese iyi tatiller arkadaşlar. Ben Ahmet.
Diller pabuç kadar. Yani ben biliyor musunuz? Ha ha ha. Şimdi. Diller pabuç kadar değil, şaka yaptım. Diller şeker kadar. Şeker kadar değil. Şu an başka bir şey. Bakayım. Bakayım ya. Aa. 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 Aa, nereye bu? Aa. Aa, aa, A. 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 U. U. Dur. U. Y değil. U. YouTube. YouTube. <laughs> Haha, şaka yaptım. Da da da. Şuradan şuna. Bir kalp gelir. Bu ne? Sonra şöyle. Gülüş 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 gülüş. Ve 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 ve. Sonra muz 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 muz. A, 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 araba attı. Da da da. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Buna bastım. Bu ne? Bilenler var mı? Bu ne? Bu ne? Bilme. Saç. Yazı. Bu mesaj mı yazacağım yine ben? Anlamadım. He, bir şeyler çıktı. Ana şuna bak. Bebeğe bak. Neyse şuna bakayım. Şuna bakayım. Bakayım. Aa. Şuna bak. Ha, bu ne be? Tamam, anladım. Hadi bay bay. Şimdi videomuzda görüşürüz.